Sevgilim yazıyor. Ay sevgilimin dana ısırsın. Hay sevgilimi dana ısırsın. Sevgilim yok ki. Kimse benimle sevgili olmuyor. Çünkü kimse bana para yetiremiyor. <laughs> Hep paralarını yiyorum. O yüzden kimse bana para yetiremiyor. <laughs> Ne yapayım canım yani. E tabii ki de harcayacak değil mi ama? Hı. Pardon da benimle gezecekse para da harcayacak yani. O yüzden e, zengin erkek istiyorum diye kimse benimle sevgili olmuyor. Tüh! Kaç senedir sevgilim falan yok. He, onlar bir şeyler isteyince hava hoş. Ben para isteyince, ben kolye isteyince, ben altın isteyince aman tanrım sen para avcısısın. Hassı. Para avcısıymışım. He yok, senin kara kaşına kara gözüne aşık olmuşuz da. <laughs> E, değil mi kızlar? Bana katılan kızlar yazın bakalım kaç kişiyiz? Aşk karın doyuruyormuş. Şaban'ın filmindeki gibi. Ye iki zeytin otur orada. Şaban'ın filmindeki gibi. Haniymiş zeytin? Zeytinle karın doymuyor maalesef. İki tane zeytin atacağız kavanoza.